Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Bir araştırmacı bezelye bitkilerini kullanarak yaptığı çaprazlama sonucu %50 oranında sarı zarf renginde bezelye bitkisi elde etmek istiyor. Bu amaçla aşağıdaki çaprazlamayı yapıyor. Biz şimdi bunu bir analiz edeceğiz. Size tavsiyem şu. Kalıtımda birkaç tane çaprazlamayı ezbere bilin. Birincisi, iki heterozigotun çaprazlanması sonucu oluşan genotip ve fenotip oranlarını ezbere bilin. İşiniz çok kolaylaşır. Ha, bunu ezbere bilmeseniz de kenarda zaten bunu yapıp sonuçlarını hemen çıkartabilirsiniz. Fakat size hız kazandırır. İkincisi, bu çaprazlama heterozigot ve homozigot çekinik. Üçüncüsü ve dördüncüsü aslında kolay ama yine de en azından bir tanesini yazalım. Bu. Dördüncüsü şu. Bunları ezbere bilirseniz fayda var. Hemen bakalım sorumuza. Yeşil baskınmış. Bu söyleniyor. Aşağıda da yazmış zaten. Şu kısımda. Ben hemen yazıyorum. Bu F1 dölü ancak büyük A küçük a, büyük A küçük A'nın çaprazlanmasıyla oluşabilir. Daha sonra bunların genotiplerini yazalım. Daha sonra buradan iki tane seçiyor. İki tane yeşil, %100 yeşil oluşuyor. Yani %100 yeşil oluşacaksa birisi mecburen homozigot olanı seçmiştir. Diğeri de bir tane ihtimal kalıyor. Büyük A, küçük A olanı, heterozigot olanı seçmiştir. Araştırmacı ikinci kuşakta istediği oranda bezelye oluşmadığını gözlemliyor. Adamın istediği şey %50 oranında sarı zarf rengi. %50 sarı nasıl çıkıyor? Ezberleyin dedim ya. Şundan çıkar. Şöyle bir çaprazlamadan çıkar. Şimdi bunu arayalım hadi hep beraber. İkinci çaprazlamada kullandığı bezelyelerden birini birinci çaprazlama sonucu oluşan sarı zarf rengi bezelye ile değiştirmelidir. Çaprazlamada da hangilerini yapabilir diyor. Şimdi mesela bunu ikinci çaprazlamada kullanmış. Birinci çaprazlama sonucu oluşan sarı küçük hale değiştirirsen büyük A küçük A küçük A küçük A, evet olabilir. Bu olabilir. Kesinlik yok. Kesin istemiyor zaten. Sarı zarf renkli fenotipe sahip iki bezelye çaprazlama. Ya şimdi adam şunu yaparsa zaten %100 çıkar. Bu yok.
Birinci çaprazlamada kullandığı bezelyelerden biri ile sarı zarf renkli bezelyeyi çaprazlamalı. Evet. Bu dediğim oluyor. Biri dediği bu. Sarıyı da biz koyuyoruz yanına. Cevap 1 ve 3 gençler. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Alel genler biri anneden biri babadan gelen aynı karaktere ait farklı özellikteki genlerdir. Tamam. Bu alellerden biri baskın, diğeri çekinik. Aşağıda bir bezelye çaprazlama örneği verilmiştir. Bu çaprazlamada alel genleri temsil etmesi için 6 turuncu 6 mavi. Yani bunların biri baskın, biri çekinik olacak. Buna göre verilen çaprazlama ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu turuncu ve mavi topların hepsi burada kullanılmış bir şekilde. Farklı kombinasyonlar var. Biz bunları deneyeceğiz. Ben size ne demiştim bir önceki videomuzda? Sizin bazı çaprazlamaları ezbere bilmenize fayda var. Bilmiyorsak da sorun değil. Deneyeceğiz. Ama sizi hızlandırır. Şimdi bunlardan biri baskın, biri çekinik olsun. Büyük A baskın, küçük A da çekinik. Rengin bir önemi yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6. Tamam. Hemen deneyelim. Aklıma ilk iki tane heterozigot denemek geliyor. O zaman büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Hemen denediğimiz zaman bunu büyük, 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 küçük, büyük, küçük, küçük, küçük. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Denk oldu sayısal olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da denk oldu. Bunu ben şimdi şurayı sileyim. Çünkü başkalarını da deneyeceğim. Bu benim olan çaprazlamam tuttu sayısal olarak. Bunu hemen şuraya yazıyorum gençler. Tamam. İkinci ne olabilir? Düşünüyorum, düşünüyorum. Büyük A, büyük A, küçük A, küçük A olsun. Hemen bir deneyelim. Büyük, küçük, büyük, küçük. Yani hepsi heterozigot. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da oldu. 2 tane yakaladım. Hemen bunu da yazayım şuraya. Bunun oranda şu şekilde. Şimdi bakalım. Buna göre verilen çaprazlama ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Heterozigot iki bezelyenin çaprazlanması olabilir. Oldu.
F1 dölünde 2 homozigot tohum, 2 heterozigot tohum elde edilmiştir. Bakalım birinci çaprazlamaya. Birinci homozigot, ikinci homozigot, iki tane de heterozigot. Bu da doğru. Ata bireylerden biri heterozigot, diğeri homozigot çekinik olabilir. Bakalım. Var mı? Biri heterozigot, diğeri homozigot çekinik. Yok. Yani şunu söylüyor. Biri heterozigot, biri de homozigot çekinik. Bunu bir deneyelim. Bunu ezbere biliyoruz ama yine de arkadaşlar denemekte fayda var. 2 şeyleri sayıyorum. Çekinik genleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani sayısal olarak tutmadı. Bu olmadı. Cevap C. Ata bireyler dahil çekinik karakterin fenotipte görüldüğü bir bezelye vardır. Şurada birinci heterozigotta burada karıştı, farkındayım ama siz eminim bunu kitabınıza yaparken zaten göreceksiniz. Bir tane var. Burada da ata birey. Doğru cevabımız C. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda bezelyelerin mor çiçekli ve beyaz çiçekli olma özelliklerine göre çaprazlama örnekleri verilmiştir. Bu bezelyelerin çaprazlanması ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlış? Tamam. Tek tek bakacağız. Dördüncü çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelye oranı üçüncü çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelye oranına eşittir. Hemen bir çaprazlayalım. Büyük A küçük a küçük küçük. Bunun oran şöyle hemen bir yazayım. 4 ile kaçı çaprazlamamız lazım? Kıyaslamamız lazım. 3'ü. Evet. 3 burada heterozigot, homozigot. Bunun da büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A. Burada da iki tane homozigot baskın, iki tane heterozigot var. Ne diyor? Dördüncü çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelye oranı %50. Üçüncü çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelye oranı eşit. Doğru, eşit. İkinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyenin fenotip oranı. Bakalım homozigot bezelye, homozigot bezelye %100 mor. İkinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyenin fenotip oranı ile beşinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyenin fenotip oranı eşittir.
Bakalım. Homozigot bezelye küçük a küçük a, homozigot bezelye büyük A büyük A. Evet. Büyük A büyük A olduğu için her halükarda büyük A gelecek. Bunda da %100 mor eşit. Birinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotip çeşidi. Heterozigot bezelye, heterozigot bezelye. Bunda ne çıkıyordu arkadaşlar ki heterozigotta? Şöyle hemen yazalım size. Heterozigot oranı bunun fenotip oranı bunun %75 mor. Fenotip çeşidi %75 mor, yani fenotip çeşidi 2'dir. Bir mor bir de beyaz var. Dördüncü çaprazlama sonucu oluşacak bezelyelerin fenotip çeşidi eşittir. 4 nerede? Burada. Evet, bunun da eşit fenotip çeşidi. 2 tane fenotip oluşur bunda. Mor beyaz. Bunda da aynı şekilde. Birinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotip çeşidi ile dördüncü çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotip çeşidi eşittir. Birincinin genotip çeşidi arkadaşlar bir tane homozigot baskın, heterozigot yani 3 çeşit. Dördüncüye bakalım. Dördüncü de 2 çeşit arkadaşlar. 2 çeşit. Bunda homozigot baskın yok. Cevap D. Merhaba gençler. Ekin'in sarı tohumlu bezelyesinin genotipini öğrenmek için 3 tane deney yapmış. Bakalım birinciden anlayabilir miyiz? Ekin'in sarı tohum renkli bezelyesi şu yazdığım 2 tane genotipe sahip olabilir. Biz birincisini deneyelim. Kimle çaprazlamış? Homozigot baskınla. Burada hepsi yine bu şekilde çıkacak. Yani tümü sarı. Peki şunu biz bu şekilde olduğunu düşünürsek yine bununla çaprazlayacak. Burada da zaten sonuçta şöyle bir çaprazlamayla karşı karşıya kalacağız. Yine hepsi sarı. Sonuç itibariyle bu birinci deneyden ben Ekin'in sarı tohum renkli bezelyesinin heterozigot yapıda mı, homozigot baskın yapıda mı olduğunu anlayamam. Hemen şuna bakalım. Heterozigotla çaprazlamış %75 sarı, %25 yeşil. Evet arkadaşlar, ben size diyorum bazı çaprazlamaları ezbere bilin. Zaten baktığınızda anlarsınız. Şu aşağıdaki oranın oluşması için zaten mecburen heterozigot bir bezelye ile çaprazlaması gerekir. Yani iki tane heterozigot olması lazım. Bu bağlamda burada öğrenebiliriz. Heterozigot olduğunu öğrenebiliriz. Yaptığımız zaman çaprazlamayı da şuradaki oran çıkar. Hemen yapalım gençler.
Evet. Baktığımız zaman %25 homozigot baskın, %50 heterozigot, %25 T homozigot çekinik. 4 tanenin 3 tanesi yeşil, yani %75'e denk geliyor. 2 oldu. 2'yi alırım. Hemen şuna bakalım. Burada saf çekinikle çaprazlamış. Şu oranın çıkması için mecburen bunun zaten bu şekilde olması lazım. Çaprazlayıp bakınız. Hemen zaten anlayacaksınız. Evet, %50 yeşil, %50 sarı. Bu da olur. Cevabımız o zaman 2 ve 3'tür. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Burada baskın genin fenotipini vermiş. Çekinik genin fenotipini vermiş. İki arkadaş ellerindeki farklı renkteki deney çıkartmalarıyla Mendel'in çaprazlama deneylerinin bir benzerini yapıyor. Öncelikle baskın ve çekinik genlerin fenotipini belirleyip bu fenotiplere sahip bezelyeleri çıkartmaları yapıştırarak çaprazlıyor. Güzel. Yapılan çaprazlamalarla ilgili vermiş burada. Buna göre yukarıda verilen çaprazlama hangileri doğru? Baskın, çekinik. Tamamı baskın. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Şöyle düşünün. Bu baskın olduğu için büyük A, büyük A. Bu da küçük A, küçük A. Bunun çaprazlamasından hepsi baskın çıkar mı? Çıkar değil mi? Şuraya bak. Baskın, baskın. Ama bakın bir çekinik çıkmış. Çıkar mı? Çıkar. Şunlar da çekinik gen varsa heterozigotsa olur. Bakalım. Baskın, çekinik. Fark ettiyseniz baskının diğerini yazmıyorum. Çünkü ihtimal var. Bir tane büyük A'sı var kesin. Ama ikinci nedir ne değildir şu anlık bilmiyorum. Buraya bakalım. Burada küçük A var. Burada bakın fark ettiyseniz ezbere bilin dediğim 2-3 çaprazlama vardı ya. Bu ona aykırı. Çünkü burası büyük A olsa bu oluşmaz. Burası küçük A olsa burada iki tane çekinik karakter oluşması lazım ama yok. Bu çöp oldu. Dördüncü çaprazlamaya bakalım. İki çekinikten hiçbir zaman baskın çıkmaz. Cevabımız A. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Mendel sarı tohum rengine sahip iki bezelyeyi tozlaştırıyor ve çalışmasını gözlemliyor. Tamam. Gözlem sonucu birinci kuşaktaki bezelyelerim sarı ve yeşil renkli oldu. Tamam. O zaman şunu söyleyebilirim. İki sarının, burada bu arada sarının baskın ya da çekinik olduğunu bilmiyorum şu an. İki sarı çaprazlanıyor, yeşil çıkıyor. Şimdi bunlar çekinik karakter olsaydı biz bunu konuşalım. Diyelim ki sarı çekinik.
Sarı çekinik. O zaman bunlar mecburen küçük a küçük a olması lazım. Çünkü çekinik karakteri biliyorum ki etkisini fenotipte gösterebilmesi için geninin homozigot şekilde olması lazım. Genlerinin. O halde iki tane sarıdan hiç homozigot çekinik karaktere sahip tohumdan yeşil çıkar mı? Baskın çıkar mı? Çıkmaz değil mi? Çıkmayacağı için sarının ben kesinlikle baskın olduğunu biliyorum. Buradaki mantık budur arkadaşlar. Bir doğru. Tozlaştıran sarı bezelye melez genotipli olabilir. Zaten bir tanesi bile homozigot baskın olsun. Kesinlikle çekinik çıkmaz. Onun için mecburen ikisi de heterozigottur. Çünkü çekinik karakterin çıkması için iki tane ata bireyden de gen gelmesi lazım. Birinci kuşaktaki tüm bezelyeler heterozigottur. Şimdi buradaki F1'e bak. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bütün hepsi heterozigot değil. Yani sarı ve yeşil oluşmuş diyor zaten. Burada da bunu almayacağız. Cevabımız A. Merhaba gençler, sorumuza bakarım. Bezelyelerde sarı tohum aleli yeşil tohum aleline baskındır. Tamam. Sarı baskın. İki sarı tohumlu bezelye tozlaştırıldığında 4 adet bezelye oluşmuştur. Bakın tozlaştırma çaprazlama değil. Yani olasılık değil. Onu bir bilmekte fayda var. Olmuş olan bu. Tozlaştırıyor. 4 tane oluşmuş. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bezelye hangilerine, özelliklerinden hangilerine sahip olabilir? Bunu şunu söyleyebilirim. Dördüncüsü için. Burada çaprazlama sonucu neler oluşabilir? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A oluşabilir. Evet. Bu üçü de olabilir. Onun için cevap D. Bir de bunu şöyle anlatayım. Hani cinsiyet çaprazlamalarında mesela anne ile işte veriyorlar anne baba işte 3 çocuğu var. Dördüncü çocuğun cinsiyeti ne olabilir? Yani %50 oranında yani 1 bölü 2 ya kız olacak ya erkek olacak. İşte bu da böyle. Buradaki olasılık sadece şöyle genotip olasılığı fazla. Bunu da bu şekilde düşünün. Bu bir çaprazlama değil, olabilecekler değil.
Merhaba gençler, soruya bakalım. Selçuk öğretmen bezelyelerle aşağıdaki çaprazlamaları yapıyor. 1 ve 2. Birinci kuşaktan elde ettiği bezelyelerden iki tanesini kendi arasında tekrar çaprazlıyor. Bu ikinci çaprazlama oluyor. Çaprazlama sonuçlarına göre yapılan aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Uzun boylu bezelye baskın, kısa boylu çekinik. Ben demiştim ki 2-3 tane çaprazlama var. Bunları ezbere bilirseniz hızlı bir şekilde soruyu çözersiniz. %50 heterozigot baskın, %50 homozigot çekinik. Ben bunu ezbere yazabilirim. Bu. Ezbere bilmiyorsak da bir iki denemeyle bunun bu şekilde olabileceğini hemen bulabilirsiniz. Burada hemen oluşacakları yazalım yine de biz. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Buradan iki tanesini seçiyormuş. Artık hangi iki tanesi ise %100 homozigot çekinik oluyormuş. Şimdi şu heterozigotu seçse %100 homozigot çekinik oluşmaz. Baskın bir şekilde oluşur. Demek ki seçtiği iki tane homozigot çekinik bezelyedir. Şimdi analizimizi yapabiliriz. Çözümledik aslında soruyu. Birinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin genotipi büyük A, küçük A, küçük A, küçük A şeklindedir. Evet. İkinci kuşak bezelyelerin fenotip oranı %100 kısadır. %100 homozigot çekinik. Çekinik de zaten burada vermiş. Uzun boylu bezelye baskın, kısa boylu bezelye çekinik. Bu da doğru. İkinci çaprazlamada büyük A, küçük A, küçük A, küçük A genotipli bezelyeler kullanmıştır. Hayır, öyle değil. Cevap C. D'ye de bakalım. Birinci kuşakta fenotip oranı %50 uzun, %50 kısadır. Burada yaptık işte %50 uzun, %50 kısa. Doğrudur. Cevabımız C. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Bezelyelerde meyve rengi ve o renge ait genotip aşağıda verilmiş. Güzel. Mendel kurallarına uygun yapılan bir çaprazlamada meyve rengi bilinmeyen iki bezelyenin çaprazlanmasıyla birinci kuşaktaki tüm bezelyelerin fenotipi yeşil meyve rengine sahip olmuştur. Bakıyorum ben burada yeşilin baskın olduğunu anlayabiliyorum zaten. Vermiş genotiplerden, fenotiplerden. Bu kullanılan bezelyelerle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Yeşil meyve renkli bezelye ile sarı meyve renkli bezelye çaprazlanmış olabilir. Yeşil ile sarı çaprazlanmış olabilir. Şurası dursun.
Bize ne diyor burada? Birinci kuşaktaki tüm bezelyelerin fenotipi yeşil. Hepsi yeşil. Birinci kuşağı yazıyorum şimdi bu çaprazlamayla ilgili. Hepsinde yeşil var. Şimdi bir tane genlerini yazıyorum. Mecburen yanlarına küçük a gelecek. Çünkü diğer ata birey küçük a küçük a. O zaman burası ne olabilir? Büyük A olabilir. Küçük a olmayacak. Zaten bize o kadar ayrıntılı sormamış. Yeşil meyve renkli bezelye ile sarı meyve renkli bezelye çaprazlamış olabilir. Tamam. Bu büyük A büyük A olduğunda zaten yine yeşil olacak. Ve sarı. Doğrudur. Saf döl bezelyeler çaprazlamış olabilir. Buldum zaten saf ikisi de. Değil mi? Bu da doğru. Heterozigot iki bezelye çaprazlamış olabilir. Hayır, heterozigot yok burada gençler. Cevap B şıkkı.